Sevgili çocuklar, geometrik örüntüler konusunun dördüncü etkinliğindeyiz. Aşağıdaki örüntüleri inceleyelim. Soru işareti yerine gelmesi gereken şekilleri işaretleyelim demişiz. Bu kısımda bize örüntüler verilmiş. Bu kısımda ise soru işareti yerine gelmesi gereken şekillerden hangisi bulup işaretlememiz gerekiyor. Bize soru işaretli yerler örüntünün sonunda verilmiş. Yani örüntüleri devam ettirmek istersek, bize verilen örüntüleri devam ettirmek istersek hangi şekille devam ettirmeliyiz? Bunu bulmamız gerekiyor. Hemen ilk örüntüyle başlayalım. Örnek olarak yaptık, inceleyelim. Kuralını belirlemek çok önemli burada. Bakalım, bir mavi üçgen, iki pembe üçgen, iki kare, bir mavi üçgen. Bakın baştaki şekle ulaşana kadar örüntümün kuralı ortaya çıkıyordu. Yani bakın burada ulaştığım için benim örüntümün kuralı burası. Ne bu örüntünün kuralı? Bir mavi üçgen, iki pembe üçgen ve iki yeşil kare. Bir mavi üçgen, iki pembe üçgen, iki kareden oluşmuş örüntümün kuralı. Örüntü kuralına göre bakın mavi üçgene geri döndüm. Bir mavi üçgen. Sonra ne gelmeli buraya? İki pembe üçgen gelmeli. Yani bundan hemen sonra gelecek olan şeklim pembe bir üçgen olacak. Hangisiymiş dolayısıyla? Pembe üçgeni işaretliyorum. Geldim ikinci örüntüme. İkinci örüntümü inceliyorum. Burada renklerine göre yapacağım. Geometrik cisimlerimiz var. Bir sarı, bir mor, bir pembe. Bir sarı. Bakın baştaki şekle şimdi ulaştım. Kuralım burada. Bir sarı, bir mor, bir pembe şeklinde devam etmiş. Kuralımız şu. Bir sarı, bir mor, bir pembe. Kuralımız burada. Hemen bakalım. Bir sarı, bir mor, bir pembe. Sonra yine başa döndüm. Bir sarı cisim gelmesi lazım buraya. Bir sarı cisimle devam etmesi lazım. Hangisi peki o? Tabii ki en baştaki işaretliyorum.
Diğer örüntüme geçtim. Hemen baktık. iki mavi üçgen, bir, iki, üç, üç turuncu üçgen, bir yeşil daire, bir mavi üçgen. Mavi üçgene burada ulaştım. Baştaki şekle burada ulaştığım için benim örüntümün kuralı bakın şurası. Yani iki mavi üçgen, sonra üç turuncu üçgen, bir yeşil daire. Sonra ne olmuş? Başa döndük kuralda. iki mavi üçgen. Bir, bir tanesi burada. Yanına ne çizmeliyim o halde? Bir tane daha mavi üçgen çizmeliyim ki iki mavi üçgen kuralına uyayım burada. Dolayısıyla soru işareti yerine hangi şekil gelecek? Mavi üçgen gelecek. Devam ediyoruz. İnceledik örüntümüzü. Bir tane mor kare var. İki tane yeşil kare var. Bir tane mavi üçgen var. Sonra yine bir mor kare. Baştaki şekle burada ulaştım. Buraya kadar örüntümün kuralı çıktı. Yani bir mor kare, iki yeşil kare, bir mavi üçgen. Devam ettim yine bir mor kare, iki yeşil kare demişim. Bir tanesi burada. Bir tane daha yeşil kare çizdiğim zaman kuralıma devam etmiş olacağım. Dolayısıyla soru işareti yerine ne gelmeli? Bir tane yeşil kare gelmeli. İşaretledik. Diğer örüntüme baktım. İki tane pembe dikdörtgen, bir mor üçgen, iki tane sarı dikdörtgen, sonra yine iki tane pembe dikdörtgen. Bakın baştaki şeklime burada ulaştım. Şuraya kadar örüntü kuralı. Yazalım. iki pembe dikdörtgen. Sonra ne var? Bir mor üçgen var. Sonra ne var? Şuraya yazalım. iki sarı dikdörtgen.
Kuralımız bu. Nasıl devam etmiş yine? İki pembe dikdörtgen. Sonra ne gelecekmiş? Bir mor üçgen. Soru işaretli yere bir mor üçgen gelmesi gerekiyor. İşaretledik. Diğer örüntüme baktım. İki tane mavi dikdörtgen, bir pembe üçgen, iki tane turuncu daire. Sonra yine bakın baştaki şekle ulaştım. O halde buraya kadar örüntümün kuralını yazacağım. iki mavi dikdörtgen, bir pembe üçgen, iki turuncu daire. Hemen baktım. Örüntümün kuralında iki mavi dikdörtgen. Sonra ne geliyor? Bir pembe üçgen gelecek. Buraya soru işaretli yere bir pembe üçgen gelmesi gerekiyor. İşaretledik. Ve son e, örüntümüzdeyiz. Son örüntümüzü yine rengine göre yapalım. Geometrik cismim var. Geometrik şeklim var. Yeşil, iki yeşil, üç pembe, iki yeşil şeklinde gitmiş. Baştaki şekle burada ulaştığım için benim örüntümün kuralı burası. iki yeşil, üç pembe. Sonra yine bakın iki yeşil gelmiş. Sonra ne gelecek? üç tane pembe gelecek. Burada üç tane pembe e, şekil olabilmesi için soru işaretli yere de benim bir tane daha pembe daire çizmem gerekiyor. Yani bu şekli çizmeliyim ki örüntünün kuralı doğru bir şekilde gitsin. Ve böylece dördüncü etkinliğimizi tamamladık.